Çiçek motifli tığ oyasıyla süslenmiş, yemeni, tülbent veya eşarp diye adlandırılan bir başörtüsü kenarı tığ oyasıdır. Bu video Bir Avuç Hobi YouTube kanalı ve Kehfnet çalışmasıdır. Bu tür el işi oyalar özellikle Türkiye ve çevre kültürlerde yaygın olarak kullanılır ve büyük bir kültürel değere sahiptir. Tığ oyası, adını motiflerin tığı, kroşe kullanılarak ipliklerle örülmesinden alır. Dantel yapımına benzeyen geleneksel bir el sanatıdır. Çiçek motifi, beyaz ve kırmızı renklerle yapılmış tığ oyalarında en popüler ve klasik desenlerden biridir. Bu oyalar başörtüsünün kenarını süslemek, ağırlık yapmak ve daha zarif bir görünüm kazandırmak için yapılır. Geleneksel olarak özel günlerde, düğünlerde, bayramlarda veya günlük hayatta kullanılır. Tığ oyaları Anadolu'nun kültürel mirasının önemli bir parçasıdır. Anadan kıza geçen bir gelenek olup her bölgenin kendine has motifleri ve teknikleri bulunur. Başörtüsü kenarına motiflerinizi sabitleyeceğiniz zemini oluşturmanız gerekir. Kumaşın kenarı boyunca belirli aralıklarla genellikle 2-3 zincir çekilip kumaşa batırılarak ilmekler oluşturulur. Böylece tığ ile çalışırken temel sıralama hattınız olur. Tığ battı üzerine motifleri yerleştirmeden önce bir alt sıra oyası yapılır. Bu video Bir Avuç Hobi YouTube kanalı ve Kehfnet çalışmasıdır. Tığ battıdaki ilmeklere batılarak zincirler, küçük direkler, trabzanlar veya kirpik adı verilen mini halkalar oluşturulur. Oyaya hem sağlamlık hem de estetik bir bitiş sağlar.